Selamlar, ben Yiğit Ahmet Budakoğlu. Arkadaşlar, Sevdiğim Birinin Hikayesi serisine tam gaz devam ediyoruz. Bu kezki konuğumuz Sedat Kopuz. Konuğumuz demeyelim de sevdiğim kişinin bir sonraki kişisi diyelim. Sedat Kopuz. Şimdi Sedat abi kimdir ve ne iş yapıyor? Sedat Kopuz hem bir tane stand-upçı, stand-up'a çıkıyor arada sırada ve animatör. Kendisinin animatör değilsen animasyonlar yapıyor. Fikri Kereviz gibi, Yunus Emre Gündüz gibi. Bu arada Sedat abi izliyorsan selam olsun buradan. Umarım bir gün seninle tanışırım. Bu arada size şöyle diyeyim, ben bu kanal açıklamamda örnek aldığım kanallar serisinde toplam on yedi on sekiz kişi vardır ya. Ben o on yedi on sekiz kişiden aşırı hoşlanıyorum. Yani o on sekiz kişi sayesinde ben buraya başladım ve gayet de memnunum. Gelelim Sedat abi. Şimdi Sedat abinin enerjisi hay, enerjisine hayranım. İşte mesela böyle komedi olur. Hayatlarını şey oluyor. Yani benim ben de bir ara o animasyonları sardım. Bayağı bir izliyordum bu arada. M Y T'mde de yüklü M Y T kullanıyorum ben. Ee, ondan sonra e, Sedat abi hala dinliyorum. Animasyonları aşırı komik ve bana göre güzel. Çünkü idol alacak gibi. Çünkü benim de hayatım Sedat abi gibi, Yunus Emre Gündüz gibi, Fikri Kereviz gibi. Yani benim üçü, yani üçü de benim hayatım gibi yani. Yani onlar nasıl macera yaşıyorsa, hayatta nasıl yapıyorlarsa benimkiler de onlar gibi yani. Siz düşünün gerisini. Ee, devam edelim. Başka. Şimdi Sedat abinin bir yandan sevdiğim şey de şu. Animasyonları. Animasyonlarına mesela bir yer oturur, anlatımı, konusu, her şeyi çok güzel yani. Çünkü bir insan bir işine zevk alıyor ve onu izliyor. Ve ben bundan sıkılana kadar yapıyorum. Mesela size şöyle diyeyim. Mesela bu mesela sezonları olur ya bunların. Sedat abinin de yedi sezon, yedi anima, yedi, yedi tane sezon var yanlış bilmiyorsam. Eğer istiyorsanız kanala bakıp beni düzeltebilirsiniz. Eğer o kanal, eğer o yedi, eğer o yedi sezonun neredeyse çoğu şu an bu M Y T'de yüklü. YouTube, YouTube'dan da istediğim zaman izliyorum. Çünkü adamın hayatı bana göre absürt, komedi, bazen üzücü, yaşadığına seviniyorum, üzülüyorum. Yani benim hayatım gibi yani benim hayatımda üzülmeli, başka gülmeli, eğlenceli. Yani ben size şöyle diyeyim. Sayayım üç kişi. Yunus Emre Gündüz, Sedat Kopuz, Fikri Kereviz. Üçü de benim hayatım gibi yani. Üçünün yaşadığı o absürt olaylar benim olaylarımla neredeyse aşağı yukarı benzer. Hatta benzer değil mi? Bayağı bir aynı diyelim. Çoğu yaşadığı şeyi ben yaşamadım ama yani hayatımız aşağı yukarı hepsiyle aynı. Ee, şu son yirmi saniyede bazı şeylerden de bahsedeyim. Arkadaşlar ben bu ben buraya başladığım zaman gayet de çok şey istiyorum. Hedefim yüz bin ve bunu yapmayı gayet de çok istiyorum. Ve buradaki idol aldıklarıma da buradan teşekkür ediyorum. Umarım hepinize bir gün karşılaşmayı talep istiyorum. Hayırlısı artık arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hedef